Evet, bugün tarihte bin kırk Dandanakan Savaşı Türk tarihinde çok önemli bir olay. Buna değineceğiz. Bununla birlikte Gazneliler Devleti ile Büyük Selçukluların Dandanakan Savaşı'nda nasıl bir rol aldığına, bu iki büyük Türk devletini karşı karşıya getiren unsurun ne olduğuna ve sonucun nasıl teşekkül ettirildiğine dair hususlara değinerek konumuzu anlatacağız. Şimdi bin kırk Dandanakan Savaşı'na gelinceye kadar önce bir Selçuklu'yla Gaznelileri bir yorumlayalım. Şimdi Gazneliler Devleti kurucusunun ismini alan, şimdi kurucusu Gazne şehrinde devlet kurulduğu için kurucusu dahi kurulduğu şehri almıştır isim olarak. Gazneli Sultan Mahmud. Gazneli Sultan Mahmud o bölgede yer alan diğer devletlerden birkaçı olan Samanoğulları ve Karahanlıları hakladıktan sonra Horasan hakimiyetinde çok büyük bir rol addetmişti. Hatta Horasan hakimiyetiyle de kalmayıp Hindistan üzerine on yedi tane sefer yaparak Hindistan'ın da Türk İslam şuuru içerisinde yoğunlaşmasına sebebiyet vermişti. Peki Selçuklular kimdi? Selçuklular aslında Yabgu Devleti'nde, Oğuz Yabgu Devleti'nde bulunan, kökü Temir Yaylı, Dukak, Yukak'tan gelen, Selçuk Bey döneminde ise artık Oğuz Yabgu Devleti'nden çıkıp Cend'e gelerek kendilerine mükemmel bir dönem açan ve bunun ardından e, torunları Tuğrul ve Çağrı Bey ile birlikte yek vücut olmuş bir şekilde devletin ilerlemesini ve Horasan bölgesini Büyük Gazneliler Devleti'nden almayı hedefleyen bir devlet. Şimdi burada bazı önemli ayrıntılar var. Neden Horasan hakimiyeti önemliydi ve neden Gaznelilerle Selçuklular bir savaş halinde oldular? İkisi de Türk devletiydi. Aslında Türk devletlerine baktığımız zaman on altıncı asır gibi önemli bir asırda, yani Türk asrında dahi devletlerin birbirleriyle savaştıklarını görürsünüz Türklerin. Çünkü Türkler tarih boyunca iki yüz tane irili ufaklı, on altı tane emperyal düzeyde devlet kurmuştur. Şimdi bunların birbirleri arasındaki savaşı Türk dünyası liderliğini ele almaktır.
Şimdi Horasan bölgesi adını verdiğimiz bölge o dönemlerde gerek ilim, gerek efendim verim, gerekse de ticaret yolları üzerinde olması hasebiyle bugünün batısından daha değerli bir konumdaydı. Bu sebepten dolayı da o dönemin süper güçleri burada konuşlanır ve burayı kendilerine merkez olarak addederlerdi. Gazneliler büyük bir güç, Selçuklular ise yeni kuruluş aşamasında Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde. Şimdi Tuğrul ve Çağrı Beyler, bu, bu konuya da değinmek lazım, iki liderli gitmişlerdir. Bu Türk devletlerinin ikili devlet teşkilatı sisteminden daha öte bir durumdur. Bir elmanın iki yarısı gibilerdir. Daha önce İslam öncesinde Bumin Kağan'la İstemi Yabgu, efendim Bilge Kağan'la Kültigin, Vezir Tonyukuk'un kurmuş olduğu hukukun dahi üstünde bir hukuktur. Çünkü birbirlerinden bir beklentileri olmadığı gibi birbirlerini de tek insan gibi görürler. Ki zaten daha sonra Alparslan'ın başa geçmesinden de hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Şimdi Tuğrul ve Çağrı Bey Horasan coğrafyasına sıkışmış, yeni kuruluş aşamasında olan bir devleti büyütmek istiyor. Fakat Gazneliler de buna mani olmak istiyor. Karşı karşıya geldiler ve bu yoğunluk maalesef ki Selçuklu'yu ürküten bir sıkıntı haline geldi. Selçuklu başta Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler olmak üzere pek çok konuda bu savaşın mağlubiyetle sonuçlanacağını düşünüyordu. Hatta bir ara Tuğrul Bey, Çağrı Bey'i Anadolu'ya yolladı. bin on sekiz, bu tarihi unutmayalım. İlk kez Anadolu'yu bizim Türk İslam'da, daha önce İslam öncesinde gezintiler olmuştur. Hatta hakimiyet de olmuştur. İlk kez Türk İslam'da Anadolu'yu keşfe çıktığımız akın durumudur. Çağrı Bey geliyor, Anadolu'daki siyasi yapıyı Tuğrul Bey'e rapor ediyor bin on sekizde. Tuğrul Bey de bu raporun olumlu olduğunu, hatta buraya Türkmenleri, sıkışan Türkmenleri kaydırmak gerektiğini, fakat burada ya devlet başa ya kuzgun leşe, yani varoluş mücadelelerinde vermeleri gerektiğini beyan ediyorlar. bin otuz beş ile otuz sekiz yıllarında Serah ve Nesa Savaşı'nda Tuğrul ve Çağrı Beyler Gaznelilerin öncü kuvvetlerini yeniyorlar. Bu onlara bir nevi umut oluyor. Efendim Tuğrul ve Çağrı Beyler bu iki ön savaşta başarılı olunca cesaretlerini topluyorlar ve bin kırk Dandanakan Savaşı'na odaklanıyorlar. Kaynakların vermiş olduğu bilgiye göre bin kırk Dandanakan Savaşı'nda bir veya iki ay Tuğrul Bey temkinlilikten dolayı botlarını dahi çıkarmamıştır. Ve bu savaşa öyle akılcı bir şekilde hazırlanmışlardır ki Gaznelilerin hazırlamış olduğu bütün satranç hamlelerini önceden hesaplamanın muktesebatı içerisine düşmüşlerdir. Peki bin kırk Dandanakan mevkiinde savaş, Gazneliler Hindistan'dan getirdiği büyük fil ordusuna sahip ve sayıca da Selçuklulerden üstün. Nasıl oldu da bu savaşı Selçuklular kazandı? Efendim Selçuklular öncelikle toprakları hendek şeklinde eşip zift döktüler ve üzerine de samanla örttüler. Filin ve diğer bütün hayvanların korktuğu yegane unsur ateştir. Şimdi kampçılar bunu gayet iyi bilmektedir. Ateşi yaktığın yere hayvan gelmez. Yırtıcı hayvan da buna dahildir. Umumiyetle bu böyle teşekkül etmiştir. İkinci hamle ise bugün Anadolu'da orak, dehre denilen hilal biçimdeki, genelde bugün çalı çırpı kesmeyle meşgul olduğumuz kırsal kesimlerde alettir. Şimdi file öyle bir hamleyle girmişlerdir ki o devasa tank hüviyetinde olan filleri iptal etmişlerdir. Peki diyeceksiniz ki ya efendi bu fil ne kadar değerli böyle. Efendim şimdi orta çağda filler eğitilmektedir. Hala bugün Hindistan civarında eğitimleri oluyor. Orta çağda bir fili gayet tabi olarak eğittiğinizde bin tane askeri öldürebilecek güce sahiptir. Bir fil. Hatta eğer yaralarsanız ve öldüremezseniz daha da kızgın bir hal alıyor, küsuratlara dahi çıkabiliyor. Yani biçer döver gibi girebiliyor. Çünkü filin sol ve sağ tarafına keskin delici aletler, e, bu fil dişi dediğimiz bölümüne ise yine aynı şekilde kılıca benzer e, aletler takarak kafasını salladıkça insanları biçmesini, ezmesini gayet tabii olarak sağlıyorlar. Bu da bir eğitimden geçiyor.
Tabi filleri baldırlarından o orak dehreyle bağlarını kopartarak yere düşürmüşler. Karanfiller de saman liflerine yaklaştıkça ne yapmış? Ateşleyince geri dönüp Gazneli ordusuna saldırmış. Yine Selçukluların çok iyi kullandığı bir taktik olan Hilal yani Turan taktiğiyle de çember altına alınarak Gazneli ordusu perişan edilmiştir. Ve Tuğrul ve Çağrı Beyler hutbesini okutarak bağımsızlığını ilan etmiş ve bu bölgede, yani Horasan bölgesinde hakimiyetini kılmıştır. Tabii şunu da iyi bilmenizi isterim ki hiçbir Türk devleti savaşta cephede yıkılmamıştır. Türk devletlerinin yıkılışları genelde entrikalarla olur. bin kırk yılı Gazneliler için bir savaş kaybıdır ama bir yıkılış tarihi değildir. bin yüz seksen iki yılına kadar yaşayacaklardır. Selçuklu ise bin kırk Dandanakan Savaşı'nda kurulmuş, bin yüz elli yedi yılında yıkılmıştır. Bakın, Gazneli Devleti Selçukluların yıkılışından daha sonra yıkılıyor. Buradaki ikinci husus ve son hususumuz ise Türk devletlerinin, Türk devletlerinin vermiş olduğu bu mücadele doğru mudur? Efendim, tarihin cilvesine bakarsanız doğrudur. Büyüyen süper güçler bir liderlik atfı isterler. Çünkü karizmatik devlet olmanın gereklerinden biri budur. Bunu Avrupa'da da görürsünüz. Bunu Asya'da da görürsünüz. Bunu Türklerde de görürsünüz. Bugün ne anlattık? Bugün iki büyük Türk devletinin karşılıklı harbini anlattık. Bu harpten mağlubiyetle, galibiyetle çıkan devletlerin sistemlerini anlattık. Ve bir savaşın önemini bir varoluşsal mücadeleye dökmeye çalıştık. Yani Dandanakan Savaşı, Türk devletlerinin birinin terazi hususunda birinin düşmesine sebebiyet verirken bir diğerinin de yükselmesine ve devamında Anadolu'yu ve pek çok noktayı taramasına, dolaşmasına, akınlar yapmasına ve tarihe geçecek olan o Malazgirt Savaşı'nın vücut bulmasına, yani Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmasına sebep olduğunu da belirtmekle sonlandırıyoruz. Lütfen siz de yorumlarınızı bilgiler dahilinde bize belirtin. Eksik olduğumuz hususları bizlere hatırlatın. Araştırmamız gereken konuları, ilginizi, merakınızı çeken konuları bizlere yazın. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler dileriz.